Hepinize merhaba, Torpilli Matematik'e hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı L G S sınav giriş kılavuzunu yayınladı. O kılavuzdan başlıkları sizinle paylaşmak için bu videoyu çekiyoruz. Başvuruları bakanlık kendisi yapacak, merkezi olarak beş on dört Nisan tarihleri arasında gerçekleştirecek. Sınav giriş yerlerini yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde E-Okul Veli Bilgilendirme Sistemi'nden ilan edecekler. Çocuklar da e, sınav giriş yerlerini e-okuldan öğrenecekler ve sınav giriş belgelerini sıralarının üstünde bulacaklar. Okullar bunları ayarlayacak. Sınav tarihi biliyorsunuz altı Haziran iki bin yirmi bir. Sabah dokuz buçukta ilk oturum başlayacak. İkinci oturum saat on bir buçukta başlıyor. İlk oturum on kırk beşte bitecek. dokuz otuz on kırk beş arası. İkinci oturum on bir otuz on iki elli arası sürecek. Sınav sonuçları otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihinde meb nokta gov nokta tr adresinde ilan edilecek. E, Fen liseleri, sosyal bilimler liseleri, mesleki ve teknik Anadolu liselerinin teknik programları ve özel proje okulları tercih, tercih yapılabilecek. Sorular sekizinci sınıf müfredatından çıkacak. Herhangi bir değişiklik yok. E, birinci oturum elli soru sözel alan yetmiş beş dakika sürecek. Eğer din kültürü dersinden muafsanız altmış dakika sürüyor. İkinci oturum kırk soru seksen dakika. Birinci oturumda yirmi tane Türkçe, on tane inkılap tarihi, on tane din kültür, on tane İngilizce var. İkinci oturumda yirmi tane matematik, yirmi tane fen, toplam kırk soru. Bunlar zaten değişmedi. Ee, sınav giriş belgelerini tekrar edelim. Mühürlü ve onaylı bir şekilde sıranızda hazır olacak. Sabah dokuzda binada hazır olmanızı istiyorlar. Ee, yanınızda kimliğiniz, en az iki tane koyu ve yumuşak yazan kalem, kalem tıraş ve silgi olması isteniyor. Yine bandajı çıkarılmış pet şişede, şeffaf pet şişedeki suyunuzu da yanınızda getirebiliyorsunuz. İlk on beş dakika geç kalırsanız sınava girebileceksiniz. Daha sonra, daha sonra sınava almayacaklar. Sınav esnasında arkadaşlar bazı noktaları hatırlatmak istiyorum. Kitapçığınızı kontrol edin. Eksik sayfa var mı diye. dört farklı kitapçık dağıtılacak. A, B, C, D kitapçıkları. Burada kitapçık türünü işaretlemeyi, kodlamayı unutmayın. Bu önemli. Sınav bittikten sonra cevap kağıdı ile beraber kitapçığı da yine teslim edeceksiniz. Yine katsayılarda aynı, Türkçenin, matematiğin, fen bilimlerinin katsayısı dört. İnkılap tarihi, din kültürü ve yabancı dilin katsayıları bir. Hangi şehirden okul, sınava girecekseniz ta-, tercih yapabileceğiniz okulları, e, kılavuzdan inceleyebilirsiniz. Toplam yüz yetmiş dört bin yüz altmış kontenjan ayrılmış öğrencilere. iki bin altmış tane lise var. Bunlardan Anadolu liselerinin kontenjanı elli altı bin üç yüz doksan altıymış. Fen liselerinin kontenjanı otuz altı bin dokuz yüz seksen, Sosyal bilimler liselerinin on bin yüz kırk iki, Anadolu İmam Hatip liselerinin otuz altı bin yüz kırk iki, Mesleki ve Teknik Anadolu liselerinin otuz üç bin dokuz yüz otuz tane kontenjanı verilmiş. Sınava girecek herkese, tüm öğrenci arkadaşlarımıza başarılar diliyorum.
Videolarımızın devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize tekrar sınavlarınıza başarılar diliyorum. Hoşça kalın.